Bir haber alırsanız arayın ne olur.
Ararız abla, söz.
Varsa yapabileceğimiz başka bir şey?
Yok sağ olun. Kolay gelsin size. Ali?
Ali?
Ne bu halin canım? Ali?
Oğlum?
Korkutuyorsun beni. Canım. Ali?
Oradaki mubeselere bir kez daha bakalım Eda. Gözümüzden kaçmış olabilir, tamam mı?
Baş üstüne.
Efendim Ayla. Ne? Ne diyorsun sen Ayla?
Ne biçim bakıyordu gördün değil mi? Babası değil, düşmanı var sanki karşısında itin.
Duygusal çocuk Tekin, sen de biliyorsun. Biraz zaman geçsin toparlarsınız.
Büyüyorlar, kazık kadar oluyorlar. Diyorsun ki ha rahatım artık. Al, nereye rahatsın? Canımdan bezdirdi kaç gündür usta. O lafları hak edecek ne yapmışım ben ya?
Haklısın usta, ne diyeyim, haklısın.
Merkez kırk beş kırk.
Dinliyoruz Eda, söyle.
Ali komiserim evine gitmiş.
Hangi eve? Kendi evine mi?
Evet ama şu an orada değil. Kötü bir şeyler olmuş. Galiba Pınar ablayı darp etmiş.
Ne?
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 Bir yere tutun usta.
Eda, Pınar ne durumda?
Bilmiyoruz komiserim.
Arda biz de gidelim.
Tamam.
Tamam canım. Ne olmuş Rıza bu çocuğa? Ne yapmışlar Ali'ye? Hayatımda böyle görmedim ben onu. Hayatımda böyle insan görmedim ben. Başka biri gibiydi. Tanınmaz haldeydi Rıza. Aklım almıyor. Pınar'a yaptığına bak. Efe'yi bile savurdu attı.
Tamam Ayla, tamam.
Aylin ambulans isteyelim hemen.
Aradım abi, yolda.
Ne diyorsun baba?
Denilecek en mantıklı şeyi gündüz sen söyledin Mesut. Uyuşturucu etkisinde Ali. Bunların başka bir açıklaması olamaz.
Ve artık biliyoruz ki o Sultan denen kadının bu işte parmağı var kesin.
Gelin gelin. Geç geç.
Hadi hadi çabuk.
Bu iş artık tehlikeli bir hal almaya başladı çocuklar.
Baksana Pınar'ın haline baba.
Bu daha bir şey değil. Yedek silahını almış evden Ali.
Allah kahretsin. Ya nasıl bu hale gelebilir anlamıyorum bir adam.
Aa, uf.
Yavaş yavaş, boynu iyi değil.
Bir an önce bulmamız lazım Ali'yi çocuklar. Ali bir delilik yapmadan bulmamız lazım, tamam mı? Bizden önce birileri bulursa, durdurmaya kalkarsa olacakları düşünmek bile istemiyorum.
Baba sen git, bu tarafı merak etme.
Bulun Ali'yi çocuklar, bulun. Ve lütfen bulduğunuzda da yaşıyor olsun, tamam mı?
Tamam baba, tamam. Eh, e hadi biz de çıkalım.
Burada mı kalacağız artık?
Konuşma lan. Ben nerede dersem orada kalacaksın. Salak salak konuşup da benim asabımı bozma.
Asıl sen salak salak konuşma ya. Geç ablacığım içeri, odan orada. Bir daha yapma bunu.
Bak son bir parti mal alacağız, sonra çekip gideceğiz İstanbul'dan. Kaç para var sende?
Bende olan bu. Al.
Tahminim elli bin kadar eksiğimiz var.
Ne yapacağız?
Dert değil. Halledeceğiz. Bak şimdi dinle beni.
Daha iyisin değil mi güzelim? Ha Pınar'cığım?
Sen nasılsın?
Yok. Bir şeyim yok.
Ali nasıl anne? Nerede Ali? O adam Ali değildi. Benim kocam değildi. Benim sevdiğim adam değildi o. Üstüme titreyen adam. Gözümün içine bakan adam nerede anne?
Evdekiler nasıl baba?
Dilim varmıyor ama perişanlar. Pınar ağlıyor. Ayla da ne yapacağını şaşırmış halde. Torunlar daha ne olduğunu farkında değiller ama onlar da kötü.
İstersen bizim eve aldıralım çocukları baba. Küçükler kendi aralarında oyalanırlar.
Bakarız Hüsnü, sağ ol, sağ ol. Ali'den hiç mi haber yok çocuklar?
Yok baba maalesef. Emniyet seferber oldu. Herkes Ali'yi arıyor ama yok herif.
Ya saklanıyor ya da sızıp kaldı bir yerde.
Ee, hastaneleri de bir yoklasanız.
Yokluyoruz baba, merak etme. Acilin birine girdiği an haberimiz olacak.
Tamam, hadi.
Sen iyi misin baba?
Damadım aranan bir suçlu durumunda. Nasıl iyi olabilirim evlat ha?
Baba, Ali yaptıklarının hiçbirini bilinçli yapmadı.
Buna biz inanıyoruz. Savcıyı inandırabilecek miyiz? İşte önemli olan o. Daha da önemlisi başına bir şey gelmeden bulmamız şart. Kendine ya da başkasına daha fazla zarar vermeden. Gel Selin gel.
Ee, müdürüm, Sultan hakkında araştırma yaptık.
Ha, ne buldunuz?
Kadının sabıkası yok. Komşuları bir sevgilisi olduğunu söyledi. Cemil adında biriymiş. Ama söylediklerine göre adam başkasıyla evli.
Cemil'de sabıka var mı?
Var abi. Üstelik narkotik suçlardan sabıkalı. Ee, esas karısının adı Figen.
Peki adres?
Elimizde müdürüm. Aylinler yolda kontrole gidiyorlar zaten.
Ha.